Manşete hoş geldiniz. Ülkeye diz çöktüren kararlar derken kastettiğim şu son F otuz beş meselesi. Elbette F on altı, F otuz beş, bunların askeri kabiliyetleri, savunma gücü, havadaki üstünlük, bu konu ancak savunma alanında uzman ya da bu uçakları uçuran kişilerin ehliyetine bırakılacak konular. Fakat benim burada bahsedeceğim konu bildiğimiz gerçekler, ortaya çıkan gerçekler, yeni öğrendiğimiz konular. iki bin iki yılından bu tarafa sadece otuz adet F on altı muharip uçağı hava kuvvetlerine katılmış. Yani, e, kalan, e, park, F on altı parkı ondan da eski. Ki en son, e, Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarından öğreniyoruz. Türkiye'de mevcut iki yüz kırk üç aday, adet F on altı uçağı varmış. Fakat bunları uçacak, uçuracak bu kadar pilot olmadığı gerçeği de yakında ortaya, yakın zamanda ortaya çıkmıştı. Bir kısmı uçamıyor. Bunu da gene Erdoğan geçtiğimiz günlerde doğruladı ve tamir bakım süreci başlayacak dedi. Ta-, kaç tanesinin tamire ihtiyacı var bunu da bilmiyoruz. Sadece en son Amerika ile yapılan anlaşmada yetmiş dokuz modernizasyon kiti siparişi verilmiş. Buna da ayrıca para ödeniyor, ayrı bir konu. yetmiş dokuz uçak mı uçamıyor durumda onu da bilmiyoruz. Fakat gelinen noktada bunların çok fazla önemi yok. Önemli olan şey Türkiye'nin yirmi yirmi beş yıl önce girdiği bir programdan atılması ve o programa bir nokta dört milyar dolar harcaması ve o program, e, vesilesiyle binden fazla parçayı üreteceği F otuz beş projesinde savunma sanayine yedi buçuk milyar dolar katkıda bulunması ve yine alacağı yüz adet F otuz beş uçağı için on bir milyar dolar ödeyeceği gerçeği. yüz adet F otuz beş uçağı için on bir milyar dolar ödeyecekti proje ortağı olarak. Şimdi kırk adet modası geçmiş F on altı için yirmi üç milyar dolar ödeyecek. Ve bunu dört sene sonra iki bin yirmi sekizden itibaren teslim alacak peyderpey. Ama F otuz beş projesinden atılmasaydı iki bin on dokuzda ilk altı F otuz beş Türk Hava Kuvvetleri'ne katılacaktı. Yunanistan'ın adı bile geçmiyordu. Şimdi Yunanistan kırk adet F otuz beş uçağını sekiz nokta altı milyar dolara aldı ve Ege'de hava üstünlüğü Yunanistan'a geçti. Neden? iki buçuk milyar dolar verip çöpe attığımız S dört yüz ve sonraki bir takım meseleler için. Nerede mavi vatancılar? Nerede Doğu Akdeniz artık Türk Gölü oldu diyenler? Sözcü'de atılan, Cumhuriyet'te atılan falan başlıklar. Şeyi kastetmiyorum, iktidar medyasını kastetmiyorum. Kendine muhalif diyenleri kastediyorum. Kayıp büyük. Ve Orta Doğu'da düşük yoğunluklu bir savaş yaşanıyor. En son Antony Blinken bin dokuz yüz yetmiş üçten bu yana böylesi bir gerilim olmadı dedi. elli yıldır böyle bir gerilim yoktu dedi. Bu konuda uzmanlar üçe ayrılıyorlar. İyimserler, kötümserler ya da gelişmeleri takip edenler. İyimserler bir şey olmaz diyor. Kötümserler üçüncü Dünya Savaşı'na gidiyoruz diyor. Gelişmeleri benim gibi takip edenler de her şeyi değerlendirmeye çalışıyor. İyimser kalmaya çalışarak.
Bilmiyoruz. İşte Amerika'da İran'ı vuralım sesleri de var, öteki türlüsü de var. Ama, ama hangi kanadın ne dediğine e, bakmanız gerekiyor. Etraflıca ele almanız gerekiyor. Yani şöyle örnekleyeyim. Amerika'nın e, ne bileyim e, Ümit Özdağları'nın lafına bakıp amel edenler var. Ya da ne bileyim Amerika'nın Muharrem İncelerinin lafına bakıp amel edenler var. Ya da işte Amerika'nın Namık Tanları'nın veya Ünal Çeviközler'in filan lafına bakıp amel edenler var. Yani o başka o başka. Yani oradaki bir lafla bir devletin politikası hakkında ahkam kesemezsin. Ama herkes her şeyi biliyor. Yani hiç kimse de bu benim alanım değil falan demiyor. Enteresan yani. Amerika'nın Ürdün kuzeyinde İran'ın yaptığı belirtilen e, saldırı, hava saldırısı veya drone saldırısı, füze saldırısı neyse e, ardından hayatını kaybeden üç Amerikan askerinin kimlikleri açıklanmış, fotoğrafları yayınlandı. Amerika yasta ve ne zaman İran'a bir misillemede bulunacağı belirsiz. Gene Amerika'da bir iç konu, Texas e, sınırında e, bir gerilim var ve e, Texas e, eyaleti, eyalet diyoruz ama esasen devlet demek daha doğru. United States of America, yani state devlet demek esasen. Fakat eyalet diye çevirmişiz. Eyalet, eyalet deyince bizdeki iller akla geliyor. Adıyaman gibi, ne bileyim Kütahya gibi, Sakarya gibi yok yani öyle öyle bir şey değil. Yani bunun kendi idari düzenleri olan, belli konularda elbette bağımsız ama belli konularda federal hükümete falan bağlı devletler söz konusu. Her neyse kendi sınırına dikenli tel çekmiş. Yani federal sınırların iç tarafına kendi dikenli telini, hatta jiletli telleri falan çekmiş ve göçmenlerle mücadele başlatmış. yirmi altı kadar eyalet destek veriyor, on kadar eyalette silahlı asker falan göndermeyi değerlendiriyor ve bu konu bir iç savaşa mı gidiyor falan gibi tartışma da var. O konuda da herkes her şeyi biliyor. Amerika'da yaşayanlar dahil iç savaşa gider diyenler var, yok gitmez diyenler var falan. Fakat her ikisi de doğru değil. Her türlü riski barındırıyor. Ama ayrıca Amerika'da şu bu senenin seçim senesi olduğunu da değerlendirelim. Yani her konuda okuduğumuz iki analizde veya iki köşe yazısıyla veya bir gazete manşetiyle ahkam kesmek yerine gelişmeleri ve verileri detaylı bir şekilde okuyalım ve bir kanaat oluşturmadan önce risklere bir bakalım. Olumlu, olumsuz, pozitif, negatif her neyse. Böyleyken böyle. Şu aşamada bir risk var mı? Yok ama bir gerilim tırmanıyor. İngiltere'de zorunlu askerlik tekrar gündemde. Geçtiğimiz günlerde The Times'ın kapak konusuydu bu. Ve özellikle Rusya söz konusu olduğunda İngiltere ve Rusya arasındaki soğuk harp on yılı aşkın bir süredir devam ediyor ve karşılıklı olarak birbirlerine düşmanlık besleyen ve bunu saklamayan iki devlet söz konusu ve Rusya'nın herhangi bir şekilde bir Avrupa'ya girmesi ya da İngiltere'ye herhangi bir atak gerçekleştirmesi, saldırı gerçekleştirmesi veya İngiltere'nin karşılık vermesi, bu riskler değerlendiriliyor ve her ülke, Almanya'da olduğu gibi, Fransa'da, başka ülkelerde olduğu gibi kendi savunma gücünü güçlendirmeye çalışıyor ve asker sayısını artırmaya çalışıyor. E, bu bir şey çıktı, bir şey geliyor falan manasına gelmez. Sadece insanların veya ülkelerin önlem aldığına, önlem almaya çalıştığı manasına gelir. Ayrıca şunu söyleyeyim, dünyada hiçbir liderin, partinin ya da iktidarın neyse savaş istediğini, hele hele üçüncü Dünya Savaşı istediğini zannetmiyorum. Bunu en başta kendi kamuoylarına, halklarına anlatmaları mümkün değil ama sadece yönetmeye, süreci yönetmeye çalışıyorlar. Tabii çıkarlar çatışıyor. E, ticari çıkarlar çatışıyor, askeri çıkarlar çatışıyor, bölgesel çıkarlar çatışıyor. O çatışmalardan kıvılcımlar çıkıyor ve bu da elbette her türlü savaşa kaynaklık edebilir. Arzu etmeseniz bile. Şimdi İsrail-Gazze meselesine dönelim. Hakan Fidan sürekli kendini bu şekilde manşetlerle gündemde tutuyor. Gazze için metot değiştirelim diyerek dünyaya duyurdu falan. Çileden çıkma vakti. Sen istediğin kadar çileden çık. Adamlar toplanmışlar. İsrail-Gazze arasında nasıl bir barış tesis ederiz diye Paris'te konuşuyorlar kaç gündür. Seni çağırmamışlar. Arabulucuyuz diye ortada geziyorsun. Dünya sana bakmıyor, seni takmıyor yani. İşte A F P'nin, Ajans France Press'in haberi. C I A, Amerika Merkezi Haber Alma Teşkilatı C I A, Mısır, Katar ve İsrail yetkililer pazar günü bir araya gelmişler. Netanyahu'nun ofisi de bunu doğrulamış. Henüz bir aşama elde edemedik ama konuşuyoruz, her türlü seçeneği değerlendiriyoruz demiş. İsrail-Gazze barış görüşmeleri Paris'te toplandı haberi var mı Türkiye kamuoyunun? Belki bizden öğreniyorsunuz şimdi. İşte Katimeri, Katimerini gazetesi Yunanistan'da etkili bir gazetedir. F on altı savaş uçaklarını Yunan adaları üzerinde uçuşlarda değil, Türkiye'nin yalnızca NATO ittifakı amaçları doğrultusunda kullanabileceği şartı getirildiğini öne sürmüş. Sana kırk tane F on altıyı yirmi üç milyar dolara veriyor ama onu da kullanabileceğin yerleri sınırlıyor. Çok alametle sabit ki ülkeye diz çöktüren kararlara imza atıldı. O kadar ki o karara güvenmediler. Resmi gazetede yayınlandı, meclisten geçti. İsveç'in NATO üyeliğine ambargonun kalkması, ıslak imzalı örneğini istediler. Ve Washington'a uçak olmadığı için New York'a gönderdiler. New York'tan da kurye ile Amerikan Dışişleri'ne yetiştirdiler. Yalanlayamadılar bu bilgiyi de. Türkiye'nin İsveç'e NATO ambargosunu kaldırması ardından Kanada'da silah ambargosunu kaldırmış. Niye silah ambargosu koymuştu? Türk yapımı insansız hava araçlarına takılan görüş ekipmanının Azerbaycan tarafından Dağlık Karabağ'da Ermeni güçlerle çatışmalarda kullanıldığını tespit etmesi üzerine birkaç sene önce. Yani İHA ve SİHA'ların yerli ve milli olmadığı gerçeği daha o gün ortaya çıkmıştı da şimdi işte ambargo kalktı, İHA ve SİHA'lar damat Selçuk Bayraktar rahatladı. Bunlar saklanıyor kamuoyundan ama bunlar gerçekten ülke, yani siz sizin insansız hava aracınız bile Kanada olmadan uçamıyor. İş göremez halde.
Sonra işte uzaya gönderdiğiniz astronot güveci özledim diye mesaj gönderiyor. Sen orada anı biriktirmeye bak. Çünkü bundan sonraki hayatın köy köy kent kent dolaşarak uzay hatıralarını anlatmak olacak. Sana gittiğin her yerde güveç ikram ederler. Fakat bir şey e, büyük dikkatten kaçmış. Herkesin dikkatinden kaçtı, bilmiyorduk. Türkiye Gazetesi geçen hafta birinci sayfadan anonslayınca haberim oldu. Ne zamandır ekrana getireceğim bir türlü sıra bulamadım. Bugüne denk geldi. Suriye bin dokuz yüz seksen beşte uzaya kozmonot göndermiş. Uzay üssüne. Muhammed Ahmet Faris. Bursa'da yaşıyormuş üstelik. Ya bir tane şey gidip de Türkiye'den gazeteci gidip de adamla konuşmadı. kırk sene sonra tabii uzaya astronot gönderince sen biraz kırk sene geriye düşünce Suriye'den, bir de Suriye gibi beğenmediğin bir ülkenin gerisine düşüyorsun. Tabii ki kimse muhabir göndermez ama adam Bursa'da yaşıyor. Hem de mülteci olarak yaşıyor. Suriye İç Savaşı'ndan kaçmış, Türkiye'ye gelmiş. Bakın bu da araştırdım, teyit ettim. Başka veriler de getireceğim ekrana. Muhammed Faris'in Wikipedia'daki sayfası. bin dokuz yüz elli bir doğumlu. Şu anda yetmiş iki yetmiş üç yaşında. bin dokuz yüz seksen beşte bir uzay programına katılmış. otuz Eylül bin dokuz yüz seksen beşte e, Mir Uzay İstasyonu'nda e, yedi gün yirmi üç saat vakit geçirmiş. Sonra da dönmüş. iki bin on ikiden sonra e, Suriye İç Savaşı patladıktan sonra e, Türkiye'ye iltica etmiş. İşte son söyleşilerinden biri de Mart iki bin on altıda vermiş filan. Burada bütün detaylar var. Senden kırk sene önce Muhammed Ahmet Faris diye biri beğenmediğin ülke Suriye'den kozmonot olmuş. Yani astronot, Ruslar, yani Rusya'nın gönderdiklerine kozmonot, Amerika'nın gönderdiklerine astronot deniyor. İkisi de aynı şey esasen. Bu da orada çekilmiş resmi. Evet. Türkiye Gazetesi yazması haberimiz olmayacaktı. Bu da işte katıldığı toplantılarda görüşlerinden istifade ediliyor. Ve Muhammed Ahmet Faris kırk yıldır bunu anlatıyor. Dolayısıyla yukarıdaki Türk vatandaşının da güveci müveci özledim falan diyeceğine orada dediğim gibi tecrübelerini, deneyimlerini biriktirip döndükten sonra kırk sene bunu anlatacaksın. Zaten seçim kampanyasında kullanacaklar. Döner dönmez köy köy kent kent dolaştıracaklar. Yani yok, güveci her yerde yersin. Dönelim iç siyasete. Başak Demirtaş resmen DEM Parti'ye başvurmuş ki DEM Parti'den bu yönde açıklamalar vardı. Başvursun, daha başvurusunu almadık falan gibi. DEM Parti de bunu kabul etmiş. Başak Demirtaş'ın İstanbul Büyükşehir adayı olarak partiye başvuru yaptığını. Hayırlı uğurlu olsun. Dur, görünen durum şu: ya Başak Demirtaş'ı aday göstermeyecekler ya da belli ilçelerde C H P ile anlaşıp hiç aday göstermeyecekler İstanbul'da. Yani iki seçenek var. Üçüncü bir seçenek yok gibi. Yani DEM Parti'ye aday göstermeyecek. O zaman da Başak Demirtaş'a biz C H P ile anlaştık deyip kusura bakma diyecekler. Bunu diyebilirler. Ya da aday gösterirse Başak Demirtaş'ı göstermek durumunda kalacak. Durum bu. Seçenekler azaldı.
C H P'de değişim için düğmeye basılmış ama değişim diye getirdikleri kişi Allah aşkına Cemil Tugay, Karşıyaka Belediye Başkanı. Yani hatta işte bu kişi Mehmet Cengiz'le iş yapmış bir isim. İsmail Saymaz açıklamada bulunurken iki bin on dokuzda göreve geldiğimde belediyenin kaynağa ihtiyacı vardı. Esasen acemi olduğum bir dönemdi diyor. Ya iki bin on dokuz yılında ondan öncesinden başlayarak beşli çete, beşli çete diye senin genel başkanın kürsü kürsü bunu anlatıyordu yahu. Şimdi kime ne anlatıyorsun? Ya C H P gerçekten yani Muharrem İnce'nin şeyleri orada, Battal İlgezdi olayı orada, ne bileyim işte Tanju Özcan'ın Bolu'daki skandalları, işte şimdi yeni Cemil Tugay, ne bileyim Battal İlgezdi Ataşehir'den aday gösterilmeyince onun yerine eski bilişim, işte bilgi işlem, işte bu seçim koordinasyon merkezi neyse onun başındaki Onursal Adıgüzel aday göstermişler. Ya hangi birini anlatacaksın? Yani acayip bir noktaya doğru gitti, evrildi yani. O arada Türkiye Komünist Partisi Genel Başkanı Türkiye solu Kürtlerden bağımsızlığını kazanamadan hiçbir şey olamaz demiş. Elbette görüş ve ifade hürriyeti çerçevesinde bunu söyleyebilirsin. Ama sokağa çıkalım, Türkiye'de Komünist Partisi var mı diye soralım. Var diyenlere de genel başkanı kim diyelim? Onu soralım. Yani. Elon Musk beyne çip yerleştirdik diyor ve beyne yerleştirilen çiple artık beyin dalgaları, karmaşık bir takım yapılar çözülecek veya izlemeye alınabilecek. Bir ilk onlarca yıldır filmi çekildi ama ilk defa hayata geçiyor. Bakalım iş nereye gidecek? Ama iş iyi bir yere gitmiyor. Yani bu yapay zeka falan meselesi işte en son Avustralyalı bir milletvekili bir televizyon programına katılacak. Televizyon programı tanıtım afişinde milletvekilinin fotoğrafıyla oynamış. İşte göğüslerini büyütmüş, belini açmış bilmem ne filan. Ve milletvekili de böyle Twitter hesabından böyle bir şey olabilir mi diye soruyor. Yani gazeteciler bu konuda dikkatli olacak önce. Yani dezenformasyonla mücadele en başta gazetecinin ve gazeteciliğin görevi ama bir gazete, bir medya kurumu bunu yaparsa tuzun koktuğu yer oluyor. Gazetecilik demişken Fatih Altaylı son programda demiş ki muhalif gibi görünmesi muhtemel gazetecilere Türkiye'yi tanıtma fonundan bir iki tane daha kamu kaynağından para aktarılmış. Şimdi kime aktarılmış, nereden aktarılmış bunu ortaya koyacaksınız. Ayrıca yani illa bu gerekmiyor. Yani belli gazeteciler yayın yapma hürriyeti, belli gazeteciler ya biz size adliyede çok fazla zorluk çıkarmayacağız hürriyeti, seni içeri atmayacağız hürriyeti veya teminatıyla yayın yapıyorlar Türkiye'de. Belli gazeteciler de zaten öteden beri belli yerlere angaje ve oranın görüş ve direktifleri doğrultusunda iş tutuyorlar. Yani bu bilinmeyen bir şey değil. Fatih Altaylı da bunu çok iyi bilebilecek konuların içinde olan bir isim diyeyim. Daha da başka bir şey demeyeyim. Çarşamba manşet yok. Perşembe tekrar görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.